Bir önceki videoda genetik algoritmaların permütasyon gösterimini kullanan bazı kombinatoryal optimizasyon problemlerini çözmede nasıl kullanılacağına bakmış idik. Özellikle çaprazlama operatörleri açısından. Şimdi bunu mutasyon operatörleri açısından değerlendiriyor olacağız. Mutasyon operatörlerini asimetrik tek, tek tezgah çizelgeleme probleminin gezgin satıcı problemi şeklinde modelleyen bir kromozom, bir genetik gösterim ve bunun tek tezgahta ürünler arası dönüşüm sürelerini veya setup time'larını, hazırlık zamanlarını göz önüne alan problem yapısı üzerinden örnekliyor olacağım. Mutasyon operatörlerinin ilki inversiyon operatörü, tersine çevirme operatörü. Burada seçilen bir tur bir alt tur ters çevrilir. Burada birinci kromozom 1'de mavi ile gösterilen kısım seçilen alt turdur. Bu alt tur tam ters olarak kullanılır. Yani aslında bağlantı noktaları bir anlamda değiştirilmiş olunuyor. Bu yönüyle bilenler için belki Lin Kernighan sezgisel algoritmasına benzetilebilir. Alt turların bağlantı noktalarını değiştirmesi sebebiyle. Dikkat edilirse bu değişiklik toplam sürede önemli bir azalışa sebep oluyor. Ama şunu biliyoruz ki mutasyon operatörleri her zaman iyileşme sağlamazlar. Bu sadece çözüm uzayının keşfedilmemiş kısımlarının problemin genetik havuzuna katkı sağlamasını sağlamak gibi bir görevleri, fonksiyonları, işlevleri vardır. Bir diğer mutasyon operatörü araya ekleme, insertion mutasyonudur. Burada seçilen herhangi bir genin yeri değiştirilir. Ancak eğer kromozomun tabi problemin niteliğine bağlı olarak kromozom uzadıkça genin yerlerinin birden fazla gende olabilir bu. Seçilen bir gen bir başka konuma taşınır. Mesela burada 2 numaralı gen seçilip 5 ila 6 kromozomlarını genlerinin arasına yerleştiriliyor kromozomda ve bir sonraki kromozom elde ediliyor. Burada da gene bir iyileşme ile sonuçlanıyor bu mutasyon operatörü. Öte yandan displacement, alt turu araya ekleme mutasyonu aslında aynı yukarıdaki araya ekleme mutasyonunun alt turlar üzerinden çalışanı.
Burada bir tek gen değil de bir grup gen seçiliyor. Alt tur olması yani yan yana seçilmeleri anlamına geliyor. Dolayısıyla bu sıra eğer iyice bir sıraysa ve yakalanmışsa bunun bu özelliğini koruyarak başka konumlarda kromozomun değerlendirilmesi gerçekleştirilmiş oluyor. Burada seçilen alt tur 1, 2, 3 alt turu iken bunların kromozom içinde 5 ila 6. Genler arasına aktarılması ile oluşan kromozom mutasyona uğramış olan kromozom oluyor. Bunun uyum değerinde de iyileşme yerine tam tersi kötüleşme sağlanmış oluyor. Burada rastsal konum belirlemede, burada yapılan operatörlerin hepsinde aslında rastsal seçimler söz konusu. Reciprocal exchange, karşılıklı yer değiştirme mutasyonu. Burada iki gen rastgele seçilir ve bunların yerleri karşılıklı olarak değiştirilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6'da olduğu gibi. Burada maviyle gösterilen 1 ve 4 genleri seçilip karşılıklı yer değiştirilmiş oluyor. Bu ilk baktığımız bir genin alıp yerinin değiştirilmesi mutasyonunda karşılıklı yer değiştirme şekliyle bir ve ona yakın bir versiyonu. Bunlar yer değiştirdiğinde de kromozomun uyum değerinde yeni bir ciddi bir iyileşme ortaya çıkıyor. Çıkmayabilirdi gene dediğimiz gibi. Burada genlerin bir sonraki kromozomda yer değiştirdiğine dikkat etmek gerekir. Heuristik mutasyon, sezgisel mutasyonda lambda adet gen seçilir ve bunların komşuluk ilişkilerine bakılarak hangi mutasyonun uygulanacağına karar verilir. Bu bir anlamda tabii yerel bir arama, bu yönüyle bir miktar bir tepe tırmanışı, yerel iyileştirme algoritmalarına benzer bir yapısı var. Örneğin bu kromozomda maviyle gösterilen 1 ve 3 ve 5 genleri şu farklı dizilimlere sahipler. 1, 3, 5, 1, 5, 3, 3, 1, 5, 3, 5, 1, 5, 1, 3, 5, 3, 1. Bu farklı sıralardan hangisi daha iyi sonucu veriyorsa onun kullanılmasını tercih ederiz. Dolayısıyla bunları, bu dizilimleri, bu seçili genler için kromozomda uyguluyoruz. Sadece mavi olan kısımlar değişiyor. Diğerleri pembe ya da açık turuncu olan kısımlar korunuyor. Bu dizilimler içinden dikkat edilirse en iyi değeri 5, 2, 3, 4, 1, 6 yani 5, 3, 1'in uygulandığı kromozom veriyor. Dolayısıyla mutasyon sonucu kullanılacak olan kromozom bu kromozom olarak tercih ediliyor.
Bunlar en yaygın kullanılan permütasyon gösterimli kombinatoryal optimizasyon problemlerine yönelik genetik algoritma mutasyon operatörleri olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki videomuzda ulaştırma problemlerinde genetik algoritmaların kullanımını inceliyor olacağız.